Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere EXTEND SHEET komutunu göstereceğim. Bu komut oldukça basit kullanışı var ve özellikle aslında kalıp ayrımlarında ayrım çizgisini oluşturduktan sonra daha çok işe yarıyor. Fakat işte CAM'de de bazı operasyonlarımızda modeli düzenlememiz için kullanabiliriz. Kullanımı basit. Seçtiğimiz çizgilere sheet atıyor arkadaşlar. Dilerseniz buradan ölçüde yazabilirsiniz. Veya ters yönlü sheet atmanıza olanak sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi sheet atmanıza olanak sağlıyor veya tanjant dersiniz. Bu kısımdan veya yukarı yönlü görmüş olduğunuz gibi sheet atmanıza olanak sağlayan bir komut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.